Biz yine bu parktayız.
Evet, Siğla'yla parka geldik arkadaşlar bugün. Bu bir korsan gemisi parkı.
Bakın arkadaşlar.
Evet.
Şimdi ben buradan nasıl geçeceğim?
Hadi bakalım nasıl geçeceksin?
Bakın.
<laughs> Evet. Arkadaşlar Siğla teknenin önüne geldi. Korsan teknesinin. Evet. Hadi git bakalım nereye gidiyorsun?
Çıkamadım.
Öbür taraftan çık anneciğim. Çıkamıyorsan.
Buradan çıkmak istiyorum.
Sar.
Arkadaşlar bakın şimdi
Evet. Da geminin yelkenleri var sarı sarı. İki tane. Önde de iki tane yelken var. Siğla acaba nerede? Sila'yı bulalım mı? Aa, Siğla orada. <laughs>
buraya çıkabilir miyim?
Çıkabilirsin. Ne? Bakın arkadaşlar burada da bir tane gözlemci maymun var. Bir tane orada var, bir tane burada var. İki tane gözlemci koymuşlar. Siğla, Siğla. <laughs> Efendim. Geliyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Siğla kaykaydan korkuyor. Bu kaykay çünkü çok döner bir kaykay. Hadi bakalım. Hadi ben arkandan geliyorum. Hadi. <laughs> Siğla. Evet ben de bugün Sila'nın arkasından birlikte gidiyorum. Hadi Siğla. Hadi. <laughs> Arkadaşlar ben düştüm. Siğla şimdi tek geliyor. <laughs> Güzel miydi? <laughs> Bravo.
Ben de kaldım.
<laughs> Siğla çok beğendi. Bir daha koşarak gidiyor. Arkadaşlar bu arada biz buradaki kaykay şuna binmiştik az önce. Bundan kaydık. Oh, <laughs> ben düştüm ama.